Herkese merhaba. Bu çalışmamızın konusu coğrafya biliminin geçmişten günümüze gelişimi. İlk olarak Eratosthenes'le başlıyoruz. Coğrafya kelimesi ilk kez Eratosthenes tarafından kullanılmıştır. Coğrafya ismi Latince geo, yer ve grapein, tasvir etmek kelimelerinin birleşmesiyle ortaya çıkmıştır. Şimdi coğrafya bilimini ilk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağdaki gelişmelere göre sınıflandıracağız. İlk olarak ilk çağ. Eratosthenes, coğrafya biliminin temellerini atmıştır. Bir derecelik meridyen yayını ve dünyanın çevre uzunluğunu gerçeğine yakın bir şekilde hesaplamıştır. Thales, dünyanın şekli ve yapısı ile ilgili fikirler öne sürmüştür. Herodot, insan ve çevre ilişkilerine değinmiştir. Aristoteles, doğal kaynaklar ve devletlerin gelişiminin ilişkisine değinmiştir. Amasyalı Strabon, Roma döneminin en önemli coğrafyacısıdır. Çalışmalarını on yedi ciltlik Geografi adlı eserinde yazmıştır. İskenderiyeli Batlamyus, matematiksel coğrafyanın kurucusudur. Enlem ve boylam kavramlarını ilk kez kullanan bilim insanıdır. Orta Çağ'da coğrafya, Harizmi, Kitap Suret el Arzı yazmıştır. Biruni, dünyanın boyutları, yarıçapı, çevresi ve eksen eğikliği hakkında bilgi veren Kanun el Maksudi'yi yazmıştır. Muhammed İdrisi, iklim tiplerini anlattığı Kitab-ı Roger adlı eseri yazmıştır. İbn Batuta, yirmi dokuz yıl süren İslam coğrafyası ve Hindistan gezisini seyahatnamesinde derlemiştir. İbn Haldun <clears throat> eseri Mukaddime'dir. Yeni çağ coğrafyacılarına bakalım. Bartolomeu Dias, Ümit Burnu'nu keşfeden ünlü kaşiftir. Vasco da Gama, Bartolomeu Dias'ın e, Ümit Burnu'na kadar getirmiş olduğu yolu Hindistan'a kadar tek tamamlayan ve Avrupa'dan e, Hindistan'a yeni yolun e, keşfini tamamlayan kişi Vasco da Gama'dır diyebiliriz. Kristof Kolomb, Amerika kıtasını keşfetmiştir. Magellan ilk dünya turunu başlatmıştır ancak bu turu tamamlayamamıştır. Filipin açıklarında girmiş olduğu bir çatışmada hayatını kaybettiği tahmin edilmektedir. Yolculuğu e, yardımcısı Sebastian Elcano tamamlamıştır. Ortelius yetmiş haritalı ilk dünya haritasını yapmıştır. Ve şimdi de gelelim bizim tarihimiz açısından önemli olan kişilere. Sorularda da dikkat etmeniz gereken isimlere geldik. Piri Reis çizdiği dünya haritası gizemini hala korumaktadır. Kitab-ı Bahriye adlı eserini yazmıştır. Katip Çelebi, Cihan Nüma, Dünyanın Aynası adlı eseri yazmıştır. Evliya Çelebi, Orta Doğu, Avrupa ve Kuzey Afrika gezilerini seyahatnamesinde anlatmıştır. Piri Reis dünyaca ünlü haritasını bin beş yüz on üç yılında tamamlamıştır.
Yakın çağ coğrafyacıları. Alexander von Humboldt, coğrafya biliminin metodolojisini, yani bir bilim olarak coğrafyanın hangi yöntemlerle çalışma yapacağını oluşturmuş olan kişidir. Fiziki coğrafyanın öncüsü olmuştur. Eserinin adı Kosmos'tur. Karl Ritter, beşeri coğrafyanın öncüsüdür. Friedrich Ratzel, beşeri coğrafya eserini yazmıştır. Siyasi coğrafyanın kurucusudur. Vidal de la Blache, bölgesel coğrafyanın öncüsüdür. Evet, sorularla çalışmamızı tamamlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ'da yaşamış coğrafyacılardan biri değildir? Biruni, İbn Batuta, El-Harizmi ve Muhammed İdrisi Orta Çağ coğrafyacılarıdır. Ancak Piri Reis Yeni Çağ coğrafyasıdır. Cevabımız C şıkkı. Bir diğer soru. Yeni Çağ'da yaşamış ve yetmiş haritadan oluşan ilk dünya atlasını hazırlamış olan coğrafyacı kimdir? Cevabımız E şıkkı Ortelius olacak. Evet, bir diğer soru. Coğrafyanın metodolojisini oluşturmuş ve fiziki coğrafyanın öncüsü olmuş coğrafyacı kimdir? Cevabımız D şıkkı Alexander von Humboldt. Bu isme lütfen dikkat edin arkadaşlar. Ee, sorularda karşımıza çıkma ihtimali yüksektir diyebiliriz. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.